Giydin sen anneciğim? Dön bize. Bize dön. Ne giydin göbüşüne sen? Atatürk mü? Atatürk. Evet, dön. Dön de bakayım bir daha. Ay çok tatlı olmuş. Bir daha dön. Atatürk mü giydin anneciğim? Bir daha dön. Atatürk de. Atatürk de dön. Ama söyle. <laughs> Döndün. Atatürk. Söyle. Bugün bayram mı? Senin bayramın mı bugün? Bugün yirmi üç Nisan. Ya, baban sana oyuncak aldı bugün senin için. Senin bayramın. Atatürk bu bayramı size bıraktı oğlum. Neye bakacaksın? Aynaya mı bakacaksın kendine? Atatürk'e mi bakacaksın kendine? He? Kendine mi bakıyorsun?